Yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte ama sonbahar geldi. Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte ama sonbahar geldi. Güneş altında tutsaklar geçen sonbahara bakıyorlar. Şirin mi şirin gece kondu evlerin.
Ölümsüzdür! Ahmet Atakan ölümsüzdür!
Meryem Meryem'ti, Haydi Meryem, Meryem Meryem de, Haydi Meryem. والقلب مجروح بده مريم يا عيني بده مريم والقلب مريم على السوق.
Antakya çok köklü bir tarihe sahip bir şehir ve maalesef çok olumsuz bir süreç yaşıyoruz. Ve burada sanatçılar olarak, şairler, yazarlar, tiyatrocular, müzisyenler olarak bu şehrin yeniden kurulmasında biz de varız diyoruz ve her aşamasında yer alacağız. Antakya'yı bırakmayacağız, Hatay'ı bırakmayacağız. Tarihimizi, kimliğimizi, kültürümüzü yaşatacağız.
Buraya dair herkesin bir derdi var. Benim de öyle. İstanbul'dan geldim buraya ve uzun süredir buradayım. Yaklaşık bir 50 günlük sürecim var. Bizim belki de biraz acılarla buluşma ve bunu ifade etme aracımız şarkılar, türküler, ağıtlar, kılamlar. Açıkçası kısaca bunun için biraz hem kendi duygumu ifade etme aracı bulduğum için, hem buradaki dayanışmayı çok kuvvetli bulduğum için, hem de acının en iyi dilinin sanat olduğu için aslında bu yürüyüşe katılıyorum.